Gazze'deki insani duraklamanın uzatılması ve bu doğrultuda rehine ve tutukluların takas edilmesi bir umut ışığı teşkil ediyor.
The exchange of hostages and detainees to that effect are glimpses of hope. We are also following this, some scenarios about the day after with grave concerns.
Bu çatışmanın temel nedenleri ele almak için bunu bir fırsata dönüştürmeliyiz.
Those deliberations give further ammunition to Israel to uproot millions of Gazans from their homeland and to impose upon them an oppressive regime.
Bunlar İsrail'in milyonlarca Gazze'liyi anavatanlarından çıkarmasını ve onların üstünde baskıcı bir rejim uygulamasını beraberinde getiriyor.
Therefore, we should translate this dark episode into an opportunity to address the root cause of the conflict.
Biz bunu aslında bir fırsata dönüştürmeyiz ve bu çatışmanın temel nedenlerini ele almalıyız.
Otherwise, the symptoms that we see today will be more catastrophic tomorrow.
Aksi takdirde bugün gördüğümüz bu semptomlar yarın çok daha büyük felaketlere yol açacaklar.
Eleven years ago today, we have voted at the U N General Assembly to endorse the non-member observer status of Palestine.
on bir yıl önce bugün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'in üye olmayan gözlemci statüsünü onaylamak üzere oy kullandık.
Once we allow the Palestinians to have their own functioning state with all rights, privileges, and capabilities of statehood, most of the challenges we face today would disappear.
Filistinlilerin kendi devletlerini tüm hakları ve imtiyazlarıyla kurmasını sağlamalıyız ve ancak bu şekilde bugün karşılaştığımız engellerle mücadele etmek sona erebilecektir.
This time, we must all roll up sleeves and finish the work with a peace process based on two-state solution, which guarantees the ultimate safety of Israel and Palestine.
Aslında bu kez hepimiz kollarımızı sıvamalı ve iki devletli çözüme dayalı bir barış süreciyle artık bu problemi bir sona getirmeliyiz.
Israel and Palestine should be able to live side by side in peace and security along pre nineteen sixty-seven borders with East Jerusalem as the capital of the state of Palestine.
İsrail ve Filistin barış ve güvenlik içinde bin dokuz yüz altmış yedi öncesi sınırları boyunca Doğu Kudüs'ün Filistin Devleti'nin başkenti olduğu bir e, durumda e, yaşamaya devam edebilmeliler.
We also have to make sure that such a settlement will be implemented, unlike past experiences.
Ayrıca geçmiş deneyimlerden de farklı olarak böyle bir çözümün uygulanacağından da emin olmalıyız.
With this mind, Turkey put forward the idea of guarantorship mechanism.
Bu düşünceden hareketle Türkiye garantörlük mekanizması fikrini ortaya atmıştır.
Such a mechanism will safeguard peace and prevent any breaches from any of the parties.
Böyle bir mekanizma barışı koruyacak ve taraflardan herhangi birinin ihlalini önleyecektir.
This would be envisaged in the process leading to the final agreement and become a part of the package.
Bu nihai anlaşmaya giden süreçte öngörülebilir ve paketin bir parçası haline getirilebilir.
From the statements of our many partners, we understand that such a mechanism is indeed needed and supported.
Birçok tarafın ortaya dile getirdiği gibi aslında böyle bir mekanizmaya gerçekten ihtiyaç duyuluyor ve bu mekanizmanın da desteklenebileceğini anlıyoruz.
Before concluding, let me invite all our friends and colleagues once again to join hands and minds to stop the ongoing atrocities without delay and to converge on overdue historical injustice to the Palestinian people.
Sözlerime son vermeden önce tüm dostlarımızı ve meslektaşlarımızı bir kez daha devam eden zulmü gecikme olmadan durdurmaları ve uzun süredir devam eden bu sorunu temelli olarak çözmek için ve tarihi adaletsizliğe bir son vermek için çağrıya davet ediyorum.
Thank you. Teşekkür ederim.
I thank His Excellency Mister Fidan for his statement.
Teşekkürler.
I now give the floor to Her Excellency Miz Retno Marsudi.
Sayın seyirciler, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan e, dün Brüksel'deydi. NATO Dışişleri Bakanları e, toplantısına katıldı ki oradan görüntüleri ekranlarınıza taşımıştık. E, A B D'li mevkidaşına duruşu, orada verdiği mesajlar ve bugün, bugün şu dakikalarda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Gazze konulu toplantı Türkiye'nin mesajını son derece net bir biçimde aktardı. Tabii canlı o görüntüler geliyorsa lütfen o noktada kalalım arkadaşlar.
Peki, e, bunun öncesinde Milli Güvenlik e, Kurulu bildirisinde bir yandan Gazze konusu vardı, bir yandan da terörle mücadele vurgusu vardı. E, orada da şu duruşa, yani Blinken'ı araya koyduğu mesafe ve İspanyol Bakan'a sarılmasıyla e, simgeleşen o duruşa bir altyapı var. E, bu noktada da diyor ki Milli Güvenlik Kurulu bildirisi, teröristleri müdafaya yönelik ve müttefiklik hukukunu temellerinden sarsan eylemlerin dikkatle not edildiği ve hiçbir gayretin ülkemize hedef alan terör örgütlerinin akıbetini değiştirmeyeceği vurgulanmıştır. Siz e, isterseniz Sayın Şener vurgunuzu yapın.
Tabii. Ya Erdoğan komutanımızın e, şeyden bıraktığı yerden e, F on altı yani hava kuvvetlerinin e, önemini, e, B K de, meselesi dediği konuyu atlamamak gerekiyor.
Çünkü üzerine
Yani o pe- perspektiften değerlendirmek gerekiyor. Neyi? İsveç'in NATO üyesi e, olup olmaması konusunda inisiyatifimizi. Bir de şöyle bir açıdan bakmak lazım. Şimdi serin kanlı olarak geri çekilelim biraz. Biz İsveç'ten ne istiyoruz? En başta ne istedik? P K K ve FETÖ gibi terör örgütlerine destek vermemesini, hatta bu konuda bize yardımcı olmasını istedik, değil mi?
tabii
Peki onlar ne yaptılar? Bir iki yasal düzenlemeler yaptılar. Göstermelik bir iki adım attılar ama daha ileriye gitmediler. Oysa bir an için, tabii bir an için biz FETÖ'yü hani bizim terör örgütü dediğimiz şeklinde ifade ettiklerinden dolayı onu bir kenara bırakalım.
iade etmiyor.
Hiç olmazsa P K K'yı bin dokuz yüz seksen altı yılından beri terör örgütü, pardon özür dilerim seksen üçten beri, seksen üçten beri Olof Palme'den beri terör örgütü listesine alan herkesten önce, herkesten önce, hatta Türkiye'de ilk devlete karşı kurşun sıktığı eylemden, saldırıdan öncesinde e, terör örgütü demiş İsveç.
Herkesin
Şimdi buraya ahlaken, hukuken buraya zorlanabilir. İkincisi bu, bu ama aradan geçen zaman içerisinde Olof Palme'nin öldürülmesinde P K K parmağı her zaman, şüphesi her zaman oldu. Çünkü Öcalan'a karşı tavrı, Öcalan'ın karısını e, İsveç'e getirmeleri ama Öcalan'ı getirmemeleri, Öcalan'ın tehditleri ve oradaki istihbarat kuruluşlarının bu cinayetin arkasında P K K varlığını sürekli canlı tutmaları zaten İsveç'in e, pozisyonu gösteriyor bize. Yani ne yapmaları gerektiği konusunda. Peki onlar bunu önemsemiyor olabilirler. Bizim için önemli, değerli. İyi. Peki biz Milli Güvenlik Kurulu bildirisinde neyi yazıyoruz? Diyoruz ki müttefiklik hukukunu temelinden sarsan not ediyoruz.
not ediyoruz diyor.
Kim, kimi kastediyoruz?
Amerika'yı kastediyoruz.
Amerika'yı kastediyoruz. Biz İsveç'in üyeliği konusunda en çok baskıyı nereden görüyoruz ya daha doğrusu Amerika'dan görüyoruz.
Amerika'dan
Peki biz İsveç'i NATO üyeliğini engellersek Diye engelledik. Böylece amacımıza ulaşmış oluyor mu, oluyor muyuz? Olamıyoruz. Niye?
Tabii ki oldu.
Amerika karşımızda her NATO toplantısında Blinken can ciğer kuzu sarması sarılmaya çalışıyor. Her yerde Hakan Fidan'ın bacaklarına sarılacak neredeyse.
Ben de e, ben Sayın Murat'a bunu soracaktım.
Değil mi?
Yani <laughs>
Ha, yani şimdi ya arkadaş insan ya insan biraz hani utanır ya.
hariciyede Hakan Fidan tavrı <laughs> herhalde geç.
Sizin verdiğiniz silahlar işte son yine geçenlerde görselleri paylaşıldı. Daha bu hafta içinde verdiğiniz, Türkiye'ye vermediğiniz şeyler, uzun namlulu silahlar P K K'ların elinde, hatta İçişleri Bakanlığımıza yapılan bombalı saldırı sırasında e, teröristin elinden çıktı. Neydi o tüfek e, son model şey e, Özgür Bey? Amerikalıların son, hani biz G üç kullanıyoruz ya, onun yerine bir şey var ya.
M G üç, M G
G üç mü diyorlar ona? Hani yani şey son dönem P K K'ya verdikleri.
bu en son saldırıda A dört kullanıldı. M on altı yerine e,
Tüfek ama tüfekten bahsediyorum. Ya şöyle hani kamuflaj şeyi var, rengi rengi olan.
kamuflaj rengi.
Ha işte onlar, yani onların elinde geziyor.
Tam, tamam tamam. M, M, M dört düzeltiyorum.
Sen ha sen yani sen evet yani sen oturuyorsun Türkiye ile müttefiklik ilişkisinden bahsediyorsun.
M dört, M dört, M dört kullanıldı. Evet. M on altı gibi bir silah yani.
Türkiye'den bir takım destekler falan bekliyorsun. Şimdi Türkiye'nin işi hakikaten bu anlamda zor. Bir yandan İsveç'in NATO üyeliğini engelleyelim. Evet. Çıkarlarımıza uyuyor. Ama Finlandiya'yı vermişiz. Peki İsveç'in NATO üyeliğini engellersek NATO'nun pozisyonu değişiyor mu? Rusya'nın tutumu değişiyor mu? Engellemezsek Rusya'nın tutumu değişiyor mu? Bütün bunların hepsini bir teraziye koyup tartmak lazım.
Evet.
Ama her hal ve şartta ben şu M G K bildirisinde müttefiklik hukukunu temelinden sarsan ülkeler ve onların hareketleri, aksiyonları nelerse bunları böyle bildiride son derece diplomatik dille, yani tamam uyarı da var ama bunu açık konuşmak lazım.
Bildirisinin.
Kardeşim biz sadece İsveç'le uğraşmıyoruz. Biz Amerika ile uğraşıyoruz. Biz İngiltere ile uğraşıyoruz. Ya bu adamlarla hem savunma sanayinde işbirliği yapıyoruz hem NATO müttefikiz. Ama kardeşim bu adamlar bana saldıran. Sabah akşam biz bunu konuşmalıyız. İnanın İsveç'in P K K'ya ettiği yardım yataklık, hani sivrisinek vızıltısı bunların yanında. Hiçbir şey, hiçbir önemi yok. Adam her gün bize bakın saldırı yapıyor, tahkim ediyor. Hatta biz bütün bildirimizin baştan aşağı neredeyse Irak-Suriye operasyonlarıyla dolu ve biz Amerika'nın verdiği destek yüzünden o bölgeye karşı bu operasyonları yapmak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla bence bu İsveç'in NATO üyeliği sürecine giderken yıl sonuna doğru galiba bu netleşecek.
Evet.
Amerika'nın nasıl bir terör destekçisi olduğunu, Fransa'nın nasıl bir terör destekçisi olduğunu olabildiği kadar anlatmamız lazım dünyaya ve Türkiye içine diye düşünüyorum.
Peki şimdi siz dediniz ya e,
M dört karabine. Evet, M dört.
Karabine.
yani hangi silahı verdi dediniz, onun ötesine geçti. E, çünkü Amerika Birleşik Devletleri geçtiğimiz hafta içinde şöyle bir açıklama yaptı. Yani e, tıpkı evet.
Siz bunları mı hazırladınız ya? Vallahi maşallah ne güzel. Yani biz de konuyu oraya getirdik, haberimiz yok.
E, Amerika Birleşik Devletleri ne dedi? Efendim orada e, İsrail'e bir üçüncü güçler saldırmasın. Orada terörle mücadele ediyor. Evet, ben oraya o zaman uçak gemilerimi gönderiyorum. Uçak gemileri falan da değil yani. Yani yüzen ordu gönderdi oraya. Bunun sebebini şöyle açıkladı. Yani e, caydırıcı olarak ben oraya gideyim. E, bunun karşılığında da geçtiğimiz hafta bir açıklaması var. E, İran destekli Hizbullah güçlerinden Irak ve Suriye'de A B D üslerine toplam on yedi Ekim'den beri, yani El Ehli Hastanesi'ne düzenlenen beş yüz kişinin yaşamını yitirdiği bebekler, çocuklar o saldırıdan sonra altmış bir saldırı oldu A B D üslerine. elli sekiz A B D askeri yaralandı. Onun için ben bölgeye hava savunma sistemi kuruyorum ve bu buradaki unsurların eğitimine başlıyorum. Kime veriyor bunu? Bunu verdiği P K K'ya veriyor zaten.
Ben şeye, Yaşar Güler Paşa bizi dinliyorsa Sayın Hanım'ın Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı'na atamasını özetle tavsiye ediyorum.
Vallahi ben de destekliyorum.
Ya acayip yani silah,
Çünkü şey konulara çok
Ben bir şey
silahların namlusu efendim çapı.
hakim.
<laughs>
Stratejik konulara çok hakim.
Ya acayip canım.
Silah teknolojisi çok hakim.
Ama o zaman o zaman televizyon dünyası büyük bir kayıp yaşar.
Ya müthiş, bakar mısınız? Ya ne sorsanız. Yok canım, Ozan,
O
Olaya bir de buradan bak.
Ozan hayır, direkt oradan canlı yayınlar yaparız.
Allah'ım son dakikayı kaçırıyoruz. <laughs>
Milli Savunma Bakanlığı'ndan canlı yayın yaparız.
ee,
Yani Zeki Paşa, Zeki Paşa'mız alınmasın, o da gayet
Çok zordur o.
çok
başarılı.
eş, eş zamanlı.
güzel bir şey söylediniz. Çok teşekkür ederim. Son dakika var. altıncı esir takası şu anda başladı arkadaşlar. Ee, bugün beklenen önce e, Hamas iki Rus e, rehineyi Rusya'nın talebi üzerine serbest bırakmıştı. Zaten e, toplamda yüz seksen İsrail bırakmış oldu. E, seksen dört de Hamas bırakmıştı. on İsrailli rehinenin serbest bırakılması bekleniyordu. İsrail'in de otuz Filistinli e, tutsağı hapishanelerden serbest bırakması bekleniyordu. O, o gerçekleşti. E, ve an itibarıyla arkadaşlar o volumuzu da yenileyelim lütfen. Hemen grafiğe gönderelim. E, son dakika gelişmesi aşağıda. Altını çizelim. E, Doha'da, Katar'da bu arabuluculuk gelişmelerinde ev sahipliği yapan, Hamas'ın yönetim kadrosuna ev sahipliği yapan ülkenin başkentinde Doha'da istihbarat zirvesi var. Bir yandan C I A, bir yandan Mossad direktörleri an itibarıyla oturuyorlar, konuşuyorlar. İki gün daha uzatma.
Mısır'da var. Mısır istihbaratı da var galiba.
Mısır istihbaratı da var.
Ya peki MİT niye yok? MİT tahli, e, serbest bırakmalarda rol oynuyor. Hala bölgede de aktif. Niye?
Bu arada o, o
İşte Türkiye'nin gücünü bir türlü kabul etmeyen, o e, oyun bozan rolünü bir türlü kabul etmeyen e, Amerika'nın e, çizdiği rota nedeniyle.
Bu Mısır-İsrail çizgisinde e, aslında Filistin sorunu da dahil veya Suriye-Mısır ilişki hepsine dahil olmak üzere Camp David yetmiş üçten beri Bir Mısır'la ilgili şekillendirme var.
Tabii. Ya bakın bu yedi Ekim saldırısını şimdi insanlar şey zannediyor.
Dolayısıyla
Şimdi Mısır öyle şey bir ülke ki Mısır işte bu Filistin sorunu çözümünde ya adamlar Mossad'da nasıl çalıştığının basit bir örneğini yedi Ekim saldırılarından üç gün önce diyor biz diyor bunu diyor şeye bildirdik Netanyahu'ya. Bak Mısır istihbaratı Hamas'ı takip ediyor. Aksiyonlarını da şeye bildiriyor. Düşünsenize yani tam işini yapıyor ama kim adına? İsrail adına yapıyor. Şimdi burada buradaki pozisyonda Allah aşkına Mısır baştan itibaren hangi rolü oynadı sorunun çözümü konusunda? Hangi rolü oynadı? MİT, MİT kadar oynadı, ya daha doğrusu Türkiye kadar oynayabildi mi?
bir de bu Hamas'a giden silahlara bakın. Şimdi füzeler atılıyor.
Tabii.
Karşı tarafta bir etki yok. Yani korkutucu etkisi var ama patlayıcı ve yıkıcı bir etkisi yok.
Evet, altıncı
Şey yok. Roket atar, ağır tank savar roketleri yok. Ee, yani T O V gibi e, çok değişik işte Rus yapısı, çok değişik tank savar silahları var. Ee, bunlardan yok. Ne var? Küçük e, Yasin yüz beşlerin, Sayın Yorum'un onların da şeyleri var. Onlar var. Tam bunu önemli ama şunu söylüyorum, özet, fazla uzatmayayım. Gelen silahlar Hizbullah'a gelen silahlar kadar ağır ve caydırıcı değil.
Değil.
Ne ama sadece e, ürkütücü.
Evet.
Ve bu silahın çoğu yüzde doksan dokuz nokta dokuz, yüzde yüz de ben sırf böyle açık kapı bırakmışım. Mısır üzerinden geliyor ve Mısır'daki silah kaçakçıları buna ne kadar gittiğini, ne yaptığını biliyor.
Tabii. Kime bildiriyor?
Herhalde bu, bu ne, herhalde bu ne demek istediğim anlaşılmıştır demek istedim.
Zaten zaten şey Trump demedi mi e, benim en favori diktatörüm Sisi diye? Yani kim kime çalıştı belli ortada olacak.
Şimdi e, hemen altını çizelim. Şu dakikalarda başladı. Hamas'ın yaptığı açıklama var. E, on İsrailli rehineyi serbest bıraktım açıklaması var. Kameralar e, an itibarıyla Batı Şeria'da Ofer Hapishanesi'nin önünde canlı yayına aktarılıyor.